Geçtiğimiz sene nikah masasına oturan Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir tek celsede boşanmıştı. Birbirlerinden hiçbir şey talep etmeyen çift arkadaşlıklarını devam ettirme kararı alırken Demet Özdemir, Oğuzhan Koç'un evinden çıkarken görüntülendi. Eşyalarını almak için eve geldiğini ve Oğuzhan Koç'la da sohbet ettiğini söyleyen oyuncu, "Birkaç bir şeyimiz kalmış onları aldım aynen prosedürler vardı" açıklamasını yaptı. Muhabirlerin, "Oğuzhan Koç da evde, onunla da konuştunuz galiba?" demesi üzerine gülerek karşılık veren oyuncu, "Anlatacağımı düşünmüyorsunuz herhalde. Hiçbir zaman aramız bozulmadı" şeklinde konuştu. A T V'nin sevilen dizisi Kardeşlerim'de Oğulcan karakteriyle izleyicinin beğenisini kazanan Cihan Şimşek, geçtiğimiz Aralık ayında sevgilisi Sinem Şimşek'e evlenme teklifi etmişti. Önceki akşam Ataköy'deki bir mekandan çıkarken görüntülenen çift düğün tarihlerini açıkladı. yirmi üç Haziran'da evleneceklerini duyuran Cihan Şimşek, "Her şey güzel gidiyor. Düğün için çok heyecanlıyız" dedi. Aile dizisinde Aslan karakteriyle izleyici karşısına çıkan Kıvanç Tatlıtuğ yakın arkadaşı Kıvanç Kasabalı ile Baltalimanı'nda görüntülendi. Yakın arkadaşı Kasabalı ile birlikte akşam saat beşte geldikleri mekanda uzun süre vakit geçiren ikili mekan çıkışı basın mensuplarının sorularını, "Sonra konuşuruz, geç oldu" sözleriyle geri çevirdi. İkili, ardından kendilerini bekleyen otomobillere binerek, hızla oradan ayrıldı. üç sezon boyunca oyuncuları ve konusuyla dikkat çeken Camdaki Kız dizisi seksen ikinci bölümüyle final yapmaya hazırlanıyor. Gülseren Budayıcıoğlu'nun romanından uyarlanan dizinin ekibi önceki akşam Maçka'da bir mekanda bir araya geldi. Veda yemeğinde ekipçe yorgunluklarını atan oyunculara diziden ayrılan Hande Ataizi ve Nur Sürer de eşlik etti. Başarılarını kutlayan ekip, hep beraber eğlenerek Camdaki Kız'a veda etti.